E, kamplarımıza her yıl artan sayıda gençlerimiz katılıyor. Şu an kırk üç tane gençlik kampımız aktif. E, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi bir döneminde pandemi dönemi olmasına rağmen e, bakanlığımız geçtiğimiz yıl ilk kez e, gençlerin bütçesini, Gençlik Bakanlığı'nın, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bütçesini gençlerle birlikte şekillendirdi. Yani yıllık bazda kullanılacak olan bütçeyi gençlere bir anket yoluyla katılımcı bir metotla bakanlığımız sordu ve buradan ortaya çıkan sonucu e, bakanlığımız uygulamaya e, geçirdi. Böyle bir sonuç, böyle bir e, uygulama Sayın Bakanımızın e, e, yönlendirmesi doğrultusunda geçtiğimiz yıl ilk kez gerçekleşti. Katılımcı bir süreçti. üç yüz bine yakın genç bu süreç içerisinde yer aldı.
Mardin'den Nobel'e uzanan bir hikaye var yanı başımızda ve ben bu hikayenin gençlerimiz açısından nasıl bir ilham, nasıl bir motivasyon kaynağı olduğunu da biliyorum. Ve hocamızın hikayesinin Anadolu'muzun en büyük hazinesinin insan olduğu gerçeğine de ne kadar büyük bir vurgu yaptığını da özellikle ifade etmek istiyorum. Biz bilime, sanata, kültüre, spora, her alana ilgi duyan gençlerimizi tüm gücümüzle desteklemeye çaba sarf ettik. Bundan sonra da yine tüm imkanlarımızla gençlerimizi bu çerçevede desteklemeye devam edeceğiz. Gerek yenilenebilir enerji, uzay teknolojileri, yapay zeka, nörobilim, genetik, nanoteknoloji kamplarımız inşallah önümüzdeki süreçte olacak. Burada Aksaray Gençlik Merkezimizin gençleri var. Bu anlamdaki çalışmalarıyla ödüller kazanmış, yarınlara yürüyen, kendilerini de özellikle tebrik ediyorum. Ülkemizin dört bir yanında bilime, sanata, kültüre, spora gönül vermiş gençlerimizle her daim beraberiz. Olağanüstü projeler, olağanüstü hayal dünyaları olan ve bunların peşinden bilinçli bir şekilde koşan gençlerimizle beraberiz. Ve inşallah gençlerimizle birlikte, onların örneği bilim insanlarımızla, büyüklerimizle birlikte daha güçlü, daha müreffeh yarınlara birlikte koşacağız.
Mardin'in Savur ilçesinde doğdum, büyüdüm ve e, e, bütün um, İlkokuldan üniversiteye, üniversiteye kadar olan öğrenimimi Türkiye'de yaptım. O bakımdan um, Türkiye'de çok güzel eğitim görebilirsiniz. Onu vurgulamak istiyorum. Çünkü son zamanlarda bazı anne babalardan diyorum, çocuklarını illa dış ülkelere göndermek istiyorlar. Türkiye'de çok güzel üniversitelerimiz var ve çok güzel eğitim alabilirsiniz. Ben Türkiye'de çok güzel eğitim aldım. Benim zamanımda Türkiye'de ileri derecede benim seçtiğim konuda bilim yapmak maddeten imkansızdı. Fakat ben bilim yapmayı Türkiye'de öğrendim. Dışarı çıkmayı, dış ülkelere gitmeyi tavsiye ederim. Fakat Türkiye'yi unutmayın. Türkiye'ye borcunuz var. Bu, bu borç değil aslında. Ben bunu borç olarak görmüyorum. Türkiye kalbimdedir. Dünyanın neresine gider, gidersem gideyim, Türkiye kalbimdedir. Türkiye'ye ben bunu borç olarak bilmiyorum. Türkiye, ben Türkiye'nin bir parçasıyım. Ve um, umarım siz de öyle düşünürsünüz. Um, Avrupa'ya, Amerika'ya, bilmem Japonya'ya gidebilirsiniz. Ama Türk olduğunuzu unutmayınız. Bilimde kuvvetli olursak saygınlık kazanırız. Ben Türkiye'de sağ olun, Türkiye'nin her kesiminden saygı görüyorum. Fakat dünyanın her, her yerinde saygı görüyorum çünkü bilimde başarılı oldum. Ve eğer kendinize, ülkenize saygınlık kazandırmak istiyorsanız elinizden geldiği kadar yap, ne yap, ya, yapıyorsanız yapın, en iyisini yapmaya çalışın. Um, tabii bu Gençlik ve Spor Bakanlığı'dır. Spor yapmayı da unutmayın. <laughs> Mutlaka spor yapın. Benim gibi kaleci olmaya çalışmayın. <laughs> Çünkü kalecilik zor iş. Fakat mutlaka spor yapın. O, o da hem vücudu hem beyni dinç, Tutar. O bakımdan spor yapmak da önemlidir. Um, burada sizleri görmek, bu Türkiye'yi bu derece gelişmiş görmek gerçekten beni sevindiriyor, umutlandırıyor. İnşallah sizin sizin kuşak, benim kuşağın on misli daha iyisini yapar. Türkiye'mizi dünyanın en güçlü ülkelerden biri yapar.
Bugün e, istediğiniz bir şeyi Sayın Bakanımız yapacak olsaydı ne isterdiniz bakanımızdan?
E, İşte, şimdi bu buradaki sunumdan gördüğüm kadarıyla bir şey istemezdim. Yani bu bu, bu, bu sağlanan imkanların ötesinde ben bir şey istemezdim. Ben, yani ben bunu gerçek söylüyorum, bakanımızı memnun etmek için söylemiyorum. Ben benim zamanımda bu, bu gibi um, organizasyonlar, teşkilatlar yoktu. Bu, bunları görünce ben gerçekten memnun oldum. Teknofest'te gördüklerim beni çok memnun etti. Onun için bir şey istemezdim.